Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayışlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki x sekiz bin beş yüz V P çekilişinin kazananlarını şöyle hemen göstermek istiyorum. Kazanan dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bana yorumlar kısmından ya da Instagram adresimden Berk alt N C açıklamalar kısmına Instagram adresimin linkini ve de Discord adresimin linkini koymuşumdur. Oradan bana ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu videoya dört yüz like ve yüz elli yorum gelirse yarınki videoda da yeni bir V P çekilişi başlamış olacak, haberiniz olsun. Bu videoyu sizlerden dört yüz like'ınızı ve de yüz elli yorumunuzu beklerim değerli dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu benim tam olarak iki sene önce, gerçekten iki sene öncesinde alıp hiçbir şekilde oynamadığım o bıçak arkadaşlar. Yemin ederim var ya, müzeye kaldırdığım bıçak arkadaşlar. Şakasız söylüyorum yani. Tam anlamıyla antika bir bıçak çünkü iki seneden beri hiç oynamadım abi. Bununla beraber ve de tabii ki Yitik Vandalımızla beraber Immortal Elo'da dereceli maçımızı hızlı şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bundan iki sene öncesinde alıp da müzeye kaldırmış olduğum o kostümle, Yitik Ritüel bıçağıyla Phoenix oynuyoruz arkadaşlar. Neden Phoenix oynuyorum? Çünkü alırken de Phoenix oynadım diye hatırlıyorum arkadaşlar. Hatta karşımıza da Yüksel Toksos falan gelmişti diye hatırlıyorum ve yenmiştik.
Çok güzel Selahattin abi.
Evet bakalım, başladık arkadaşlar yine dereceli maçımıza. Abi hassasiyet falan bayağı değiştiriyorum. Crosshair'ı falan bayağı değiştiriyorum arkadaşlar ben bu arada. Bilmeyenleriniz olabilir. Abi arkaya bakan bir Killjoy T R T varsa burada artık oyunu bırakalım gidelim kankam. Harbi oyunu bırakıp gidelim yani. Evet var. Lan burada... Oğlum burada adam sesi duydum, yemin ederim var ya, diyorum ne oluyor moruk. Helal lan takım size. İşte bu arkadaşlar, yüksek enerjili mükemmel bir başlangıç yapmış bulunmaktayız. Bir flashladım şu bakayım şöyle gereksiz. Nice. Helal takım size. Abi ben bu tur Judge almak istedim çünkü bu adamlar double door'a koşacaklar. Eminim yani kanka, eminim. Double door one. Ya ne yapıyorsun moruk ya? Yer mi Anadolu çocuğu diyorum ya ben sana. O ne lan? Adamı göremeden öldüm. Adam bizimki önüne kurdu. Enayi ikili geldi mi? Aynen öyle. Oğlum onu vur. Aman diyeyim lan. Abi ateşli duvarımız bizim neden yüz elli? Falsomuz iki yüz elli. Abi Omen'in neden Marshall'ı var? Bana bunu birisi açıklayabilir mi? Teşekkürler.
Bir düşman kaldı.
Nereye geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz güzel kardeşlerim? Bana bunu söyleyin bakalım. Yani Berk Yüncü'nün üstüne öyle koşulur mu arkadaşlar? Bıçak güzelmiş abi. <laughs> İki seneden beri hiç oynamadım arkadaşlar. İnanılmaz ya. Ben kendime inanamıyorum biliyor musunuz? Yani o kadar çok kostüm aldı ki zamanında arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum yani. Oynamadım abi. Çoğunu oynamadım. Böyle videolar daha fazla gelsin mi? Gelsin diyenler bu videoya bir dört yüz beş yüz like'ınızı bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun hocam. Bir de abone olursanız var ya öf.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Ulan sen var ya.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Güldük eğlendik.
Spike A'da düştü.
Ölme vakti.
Ne diyorsun ya kanka?
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Yakar.
Nereye uçuyorsun kardeşim kafama doğru ya? Hayırdır ya? Döveceğim. Abi niye sen orada öldün kardeşim?
Hadi biraz hareket.
Abi ne? Ne kanka? Bir dakika yok artık abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oye! Canavar geliyor.
Spike tek tabanca.
Abi yapma bunu be, yapma bunu be. Flash atsam yerimi bilecekti. Flash atmak istemedim. Omen dead, double door dead. Do you have heal Sage? Ben de heal'ım var ama kullanmadım arkadaşlar, yanıcı olsun diye falan filan.
Yakar.
Çok iyi çar ya kanka Phoenix. Harbi yani çok güçlü abi ya Haven'da. Ben hani Haven'da Phoenix almaya bayılıyorum arkadaşlar. Oy, oğlum gelsene buraya, nereye kaçıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Sen ne yaptın ya?
Böyle bir şey de olmasın ama. Hani böyle bir şey de olmasın Berk Yüncü, kapat şunu ya. Nice.
Duman.
Ha burada lavuk var lan. Oğlum gel bakayım hocam buraya sen. Burada çocuk öldü. Ijo'yu da...
Bir düşman kaldı.
Tertemiz.
Spike C'de düştü.
Dikkat. Yakar. Hop yukarı. Kaptım Spike'ı.
<laughs>
Son on saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kanka yapma be.
Spike B.
Abi bir şey diyeyim mi size? Bizim çocuk niye yok bu bir? İkinci olarak kanka ne yapıyorsunuz?
Gözlere dikkat.
Ya hadi lan oradan.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Yakar.
Abi niye Killjoy burada bu tur? Allah aşkınıza neden Killjoy burada bu tur? Bana cidden bunun birisi açıklamasını yapabilir mi?
Spike C'de düştü.
Dikkat.
Bilmiyorum kanka ya. Onunu avradın. O neymiş moruk ya? Hocam bize bir
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
G G's.
Sakin.
Evet yirmi bir kill dokuz tane asistle beraber maçımızı bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. on numara beş yıldız değil mi abi? Bayağı sevdim yani ben bıçağı. Harbiden M V P olduk mu abi? M V P tabii ki de. Tabii ki de arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza girdik. İkinci maçımızı Sova almak istedim. Neden Sova aldım? Çünkü Sova almak canım istedi arkadaşlar. Yani Pearl map'i gelmiş. Oynuyoruz bakalım. Çocuk öldü kanka bu arada. Şimdi bir atalım abim şöyle.
İleriyi tarıyorum.
Nice. Oğlum var ya.
Gitti.
One tap. Döveceğim artık. Çocuk arkasına döndüğü zaman bile kör oluyor. Bu ne oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir anda eridi takım. Ne oldu oğlum?
Vasatın üstü.
Okuma attım.
İleriyi tarıyorum.
Yoluma baktım şekli. Aynen öyle.
Oye! Canavar geliyor.
Hocam ne O Y ne O Y. Ne istiyorsunuz hocam? Dash pushing.
Öl.
Evet. Tamam, güzel abi. Gayet tertemiz.
Şok oku.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bana avcı derler. O kadar.
Nereye geliyorsun lan?
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Senden zorlusunu da yenmiştim.
Çünkü
Şok oku. Mükemmel.
güzel bir kill. Güzel bir ikinci kill. Sanki bilmiyorum lan senin oradan geleceğini. Beni burada oldum biliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Oy oy oy, eğimle nasıl oturuyorlar kanka ya?
Üçü tamam. Uç bakalım.
Vallahi oturuyorlar yani.
Görüş sağlıyorum.
Tek tabanca.
Uuu abi yemin ederim var ya.
Neyse ki ben var.
Clutch'ların efendisi ya.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Drone gönderiliyor.
One backside. Aynen aynen kardeşim.
Oye! Canavar geliyor.
Aynen bak bak çözdüm bak. Bak bak kardeşim çözüyorsunuz, gördünüz mü? <laughs> Abi inanılmazlar ya. Vallahi gümlüyorum.
Görüş sağlıyorum.
Bir bakalım hocam. Dumbledore'dan bir tane adam var mıdır acaba? Dumbledore'da adam var mıdır acaba? Bak. Ya kardeşim kötürüm Özcan.
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
E, ölmesi lazım da kankam onun. Nasıl ölmedi o?
Tek tabanca.
bir H P. Abi bir H P kanka.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
I have judge.
Bir düşman kaldı.
Just wait. Gel lan buraya Gekko.
Son on saniye.
Ne oldu birader?
Ölüm soğuktur dostum.
Ya.
Tarek gitti.
Beni burada mısın lan?
Reyna here.
İleriyi tarıyorum.
Nice. Ulan bizim takım da var ya.
Dolduruyorum.
Ya orada ne yapıyorsun oğlum sen?
İşi bitti.
Nice nice nice. Ulan bizim takım saldırıda iyi. Savunmada kötürüm aga. Ben anlamadım yani harbiden.
Bir düşman kaldı.
Ya çocuğun yediği kafayı gördünüz mü peki? Vallahi iyiydi. Dalga geliyor diyor kardeşim benim. Dalgayı attı vallahi. Nice. Bıçak attı oğlum çocuğa.
Diyor.
Peeking.
Çok İleriyi tarıyorum.
Lan öl. Allah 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 bak abi.
Bir düşman kaldı.
Tam isabet.
Spike yerleştirildi.
I will wait you.
Daha değil. Görüş sağlıyorum.
Ya hadi bak işine ya.
Görüldüler.
Ayak
Hocam dalga mı geçiyoruz? Nice. G G. Abi inanılmaz maçtı. Ve rankımız da şu anda galiba yücelik olması lazım. Bakalım abi. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Yücelik olduk arkadaşlar. Çok da önemli değildi bizim için. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler değerli dostlarım. Bu da böyle müzeye kaldırmış olduğum o yitik ritüel bıçağımla <laughs> oynamış olduğum güzel güzel videoda. Umarım da bolca keyif almışsınızdır. Yeni V P çekilişi için bu video sizlerden dört yüz like ve yüz elli adet yorumunuzu beklerim. dört yüz beş yüz like zaten gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda açıklamalar kısmından beni Instagram berk alt hesabım üzerinden takip edebilir ve de Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.